Dostlar hepinize selamlar. Bugün hayatımdaki en şanslı videomu çekiyor olabilirim belki de. Hiç video çekme gibi bir planım yoktu ama size şimdi bir şey göstereceğim. Dostlar şimdi şu skora iyi bakın. Eksi dört yüzüm. İlk el kafa attım. Diğer iki el üst üste bittim. Bu elde kafaya gideceğim tekrar şu şekilde. Bu anı ölümsüzleştirmek istedim. Çünkü hakikaten bu oyundaki en şanslı anım olabilir belki de. Acayip müthiş eller geldi. Şu anda elimiz teke. Sayım da eksi dört yüz gördüğünüz gibi. Birinciyim. Bunu böyle koyalım. Şu şekilde yapalım. Ah. Bir bir atsa veya mavi üç veya on iki, beş. Hepsine bitiyoruz. Hadi bakalım çekelim. Olmuyor, bitemiyoruz. Şöyle yapsak. Şu şekilde yapsak. Bunu böyle koysak. Yok, gene bitemiyoruz. Tek taşa kalıyoruz. Aynen, tek taşa kalıyoruz. Olsun ya, bu da güzeldi en azından. Bunu sizlere gösterebildim. Eksi dört yüz sayıyla oyunu bitirdim. Gördüğünüz gibi. Son elde kafa atacaktık. Gelmedi. Olsun. Neyse arkadaşlar, hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın.